Üretken dolgu özelliği için Photoshop'a para ödemek zorunda değilsin. Üretken dolgu özelliğiyle harikalar yaratılıyor bildiğin üzere. Bir yer seçiyorsun, ne görmek istediğini açıklıyorsun. Oluştur butonuna bastıktan sonra ise sihir gerçekleşiyor. Orada ne görmek istiyorsan onu görüyorsun. Bu özelliğin adı üretken dolgu. Adobe son bir yıldır reklamlarında bu aracı öne çıkarıyor. Çünkü bu gerçekten de bir sihir. Ama bekle, Adobe'den bahsediyoruz. Ücretsiz olduğunu sanmadın değil mi? Photoshop'ta bu özelliği kullanmak ücretli. Photoshop'un kendisi ücretli. Belki deneme üyelik alarak sınırlı kullanıma sahip olabilirsin. Ama bilirsin kim bununla uğraşmak ister ki? Birkaç gün kullanacaksın, sonra puf, hiç sahip olmamışsın gibi. O sihir senden alınacak. Tamam tamam bu kadar drama yeter. Bunu ücretsiz de yapabiliriz. Photoshop'a ihtiyacımız yok. Şimdi sana gösterdiğim web sitesi üzerinden ücretsiz olarak üretken dolgu aracını kullanabilirsin. İlk olarak bir hesap oluşturacağız. Google, Facebook veya Apple hesabını kullanarak giriş yapabilirsin. Ya da e-posta adresine girebilirsin. Sana kalmış. Giriş yaptıktan sonra seni yine bir sürü araç karşılayacak. Çoğu ücretli. Maalesef çoğu ücretli. Ama endişelenme, üretken dolgu yani generative fill özelliği ücretsiz. Derken aracımızı seçiyoruz. Daha sonra fotoğrafı sürükleyip bırakıyoruz. Ya da bu alana basıp fotoğrafı seçiyoruz. Hangisi kolayınıza gelirse artık. Artık ekleme yapacağımız alanı seçebiliriz. Çizim yapıyormuş gibi düşün. Sadece o alanı çiz yeter. Alanınızı belirledikten sonra işlemi giriyorsun ve oluştura basıyorsun. Senin de eğer görmek istediğin araç varsa bu tarz, hiç fark etmez ne istediğin. Yorumlarda belirt. O aracı senin için bulurum ve paylaşırım. Görüşürüz. Bir dakika bir dakika. En önemlisini söylemeyi unuttum. Photoshop'ta bildiğin üzere bu aracı kullanarak önce fotoğrafı seçersin, ardından seçimi tersine çevirirsin. Bu aracı kullanarak fotoğrafı uzatırsın. Olmayan kısımlarda oluşturursun bu araçla. Bunu da ücretsiz olarak nasıl yapacağımızı öğrenelim hemen videoyu bitirmeden. Kullanacağımız sitenin adı Photopea. Bu araç ücretsiz bir Photoshop alternatifi diyebiliriz. Bu araçta da bu Generative Fill özelliğini kullanarak uzatma yapabilirsin. Üretken dolgu özelliğini kullanarak fotoğrafı istediğin şekilde uzatabilirsin. Nasıl yapacağını hemen gösteriyorum. Yani. Şimdi bunu yapmak normalde ücretli. Photopea'de ücretli. Ama reklam izleyerek, reklam görüntüleyerek bunu ücretsiz olarak da kullanabilirsin. İlk olarak ne yapıyoruz? Bir yandan açıyoruz fotoğrafı. Yeni alan oluşturuyoruz. Alan oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Sol kısmı yapacağız ilk olarak. Sol kısmını uzatacağız ilk olarak. Fotoğrafın kenara, hafif kenara dahil olmak üzere sola doğru seçiyoruz. Tamamını kapsayacak şekilde seçiyoruz. Şimdi benim seçtiğim aracı seçiyorsun. Üst kısma ne görmek istiyorsan, oraya ne oluşturmasını istiyorsan onu yaz. Background yazmak işe yarar mı? Bir deneyelim bakalım işe yarayacak mı? Şu an diyor ki bu araç ücretli ama reklam izleyerek, iki tane reklam izleyerek sen de ücretsiz olarak kullanabilirsin diyor. Okey, sıkıntı yok. Okey bas. İki tane reklam görüntüleyeceksin. Bir reklam bittikten sonra X'e bas. Ardından diğer reklam oynatılacak. Reklama girmemesi için burayı kestim zaten, göremiyorsun şu an reklamları. Evet, gördüğün gibi sadece background yeterli olmuyor. Tabi çalışmaya göre de değişir. Ne olduğuna göre değişir. Sen, biz oraya en iyisi mi şey yazalım. Dust and Sky yazalım. Olumlu bir sonuç aldık. Olumlu sayılır. Aynen böyle bir sonuç aldık. Şimdi bir de diğer taraf için aynısını yapalım.
Bu kısma da böyle bir şey oluşturdu. Tamamen kendisine göre oluşturuyor ve bizim isteğimize göre oluşturuyor. Ha, şu sağ kısımdaki şey biraz alakasız olması da olurmuş ama sıkıntı yok. Yani sonuçta genişletti akıllı bir şekilde. Hiç emek harcamadım ben. Bu tarz araçlar görmek istiyorsan az önce çıkış yaparken söylediğim gibi yorumlarda belirt mutlaka. Görüşürüz. Dur dur dur, yine kapatmıyoruz. Bu sefer de bir nesneyi nasıl hızlıca kaldırabileceğini göstereceğim. Bunun için Paint kullanacağız. Paint'e yeni bir özellik geldi. Hemen şu şekilde kullanılıyor. Seçiyorsun. Kaldırılacak, nesnenin kaldırılacağı yeri seçiyorsun. Ardından bu butona basıyorsun. Bu kadar kolay mı? Aynen bu kadar kolay. Windows on bir kullanıyorsan bu araca da erişimin olacaktır. Paint zaten yüklü geliyor. Hiç program indirmene gerek yok. Direkt gir, alan seç, ardından üretken silgiye bas. O alan silinsin. O alandaki nesne silinsin. Bu kadar basit.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.